Bir başarı hikayesi, Tekfen Holding'ün yükselişi. Tekfen Holding, zengin bir tarihe sahip, önemli bir Türk holding şirketidir. Şirket, 1956 yılında 3 genç mühendis tarafından kuruldu. Bu kurucuların, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'yi yeniden inşa etme vizyonu vardı. Başlangıçtan itibaren mühendislik ve inşaata odaklandılar. İlk projeleri, modern Türkiye'nin şekillenmesine yardımcı oldu. Onlarca yıl boyunca Tekfen Holding, stratejik satın almalar ve ortaklıklarla farklı sektörlere yayıldı. Bugün şirket, Türkiye'de herkesin bildiği bir isim. Kalite ve inovasyon taahhüdüyle biliniyor. Tekfen Holding, Türk girişimcilik ruhunun bir sembolü haline geldi. Şirket, zorlu bir ortamda nasıl başarılı bir iş kurulacağının bir örneği. Hikayesi, Türkiye'de ve dünyada birçok girişimciye ilham veriyor. Bugün Tekfen Holding kilit endüstrilerde çok yönlü bir oyuncu. Tekfen Holding, Türkiye ekonomisi ve ötesi için hayati önem taşıyan birçok sektörde önemli bir oyuncudur. Her birine daha yakından bakalım. İlk olarak, Tekfen inşaat sektöründe lider konumdadır. Havaalanları ve enerji santralleri gibi büyük ölçekli projeleri teslim etme konusunda kanıtlanmış bir geçmişe sahiptir. Şirket ayrıca petrol ve doğalgaz boru hatları da dahil olmak üzere enerji sektöründe önemli projeler tamamlamıştır. İkinci olarak, Tekfen tarım sektöründe kilit bir oyuncudur. Tarım ürünlerinin üretimi ve dağıtımında yer almaktadır. Buna gübreler ve diğer temel tarım girdileri dahildir. Tekfen'in tarıma olan bağlılığı, Türkiye'de gıda güvenliğinin sağlanması için hayati önem taşımaktadır. Son olarak, Tekfen gayrimenkul sektöründe önemli bir yatırımcıdır. Şirket konut, ticari ve endüstriyel mülkler geliştirmektedir. Tekfen'in gayrimenkul projeleri, kalitesi ve modern tasarımıyla bilinir. Türkiye'de kentsel ve kırsal alanların gelişimine katkıda bulunurlar. Tekfen'in finansallarına dalış, rakamlara bir bakış. Bir şirketi yatırım için değerlendirirken, finansal sağlığını anlamak çok önemlidir. Tekfen Holding için bazı önemli finansal göstergeleri inceleyelim. Dikkate alınması gereken ilk şey, Tekfen Holding'in piyasa değeridir. Bu rakam, şirketin tüm hisselerinin toplam değerini temsil eder. Yüksek bir piyasa değeri, genellikle şirketin köklü olduğunu ve yatırımcılar tarafından değerli olarak algılandığını gösterir. Bir diğer önemli ölçüt ise, fiyat kazanç oranı veya FHK oranıdır. Bu oran, şirketin hisse fiyatını, hisse başına kazancına kıyaslar. Yüksek bir FRK oranı, yatırımcıların şirketin gelecekteki büyüme potansiyeli konusunda iyimser olduklarını gösterebilir.
Tekfen Holding'in borç seviyelerini analiz etmek de önemlidir. Yüksek borç seviyeleri risk oluşturabilirken, yönetilebilir borç, büyüme için stratejik olarak kullanılabilir. Yatırımcılar, şirketin finansal kaldıraç oranını değerlendirmek için borç, öz sermaye oranına bakmalıdır. Finansal rakamların hikayenin sadece bir bölümünü anlattığını unutmayın. Sektör trendleri, rekabet ve genel ekonomik ortam gibi diğer faktörleri de göz önünde bulundurmak önemlidir. Rotayı çizmek, teknik analiz ve yatırım hususları. Teknik analiz, Tekfen Holding'in yatırım potansiyeline bakmak için başka bir mercek sunar. Analistler, geçmiş hisse senedi fiyat hareketlerini ve işlem hacimlerini inceleyerek, gelecekteki fiyat yönü hakkında bilgi verebilecek kalıpları belirlemeye çalışırlar. Örneğin, analistler destek ve direnç seviyelerini arayabilirler. Bunlar, hisse senedinin tarihsel olarak kırmakta zorlandığı fiyat noktalarıdır. Potansiyel alım veya satım fırsatlarına işaret edebilirler. Teknik analizin bir diğer yönü de trendleri belirlemeyi içerir. Hisse senedi yukarı, aşağı mı yoksa yatay mı hareket ediyor? Bu trendleri anlamak, yatırımcıların giriş ve çıkış noktalarını zamanlamalarına yardımcı olabilir. Ancak hiçbir analiz yönteminin başarıyı garanti etmediğini unutmamak çok önemlidir. Teknik analiz, daha önce ele aldığımız temel analizle birlikte kullanılmalıdır. Herhangi bir yatırım kararı vermeden önce, daima nitelikli bir finans danışmanına danışın.